Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance'te hesap birleştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Binance T R'yi indiriyorsunuz. Binance T R uygulaması öncelikle indirin. İndirdikten sonra e, login yerinde Binance T R giriş yap var. Oraya tıklarsanız giriş yapacaksınız. Daha sonra Binance'den T R'ye aktarım yapmak istediğinizde cüzdan kısmına basın. Orada üçüncü hesap olacaktır. Oradan T R'yi seçip aktarım yapabilirsiniz. Yani Binance hesap birleştirmek istiyorsanız mesela Binance T R ile birleştirebilirsiniz. Binance'deki iki hesabı birleştiremezsiniz. Sadece T R ile normal işte globaldeki hesabı birbirine eşitleyebilirsiniz. Bunun için de ekrandaki sizlere belirttiğimiz adımları yapabilir. İşte burada bakiye aktarımı gibi ve tüm işte coinlerin bir hesapta birleştirilmesi gibi işlemi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.